Geçtiğimiz günlerde Kozan'da büyük bir felaket oldu.
Adana'nın kalbi yandı.
Toprak hem insanın hem de doğanın anasıdır. Doğa insan olmadan yaşar ama insan doğa olmadan yaşayamaz.
Binlerce ağacımız kül oldu, hepimizin canı yandı.
Bu ağaçlara sırtımızı dayamak istiyorsak doğayı birlikte yaşatalım.
Kozan'ın tekrar nefes alabilmesi için, Türkiye için hep birlikte el ele.
Sen de Kozan için destek ol, Kozan'a hayat ver.
Kozan'a can suyu olalım.
Kozan için, Türkiye için hep birlikte el ele.
Kozan için, Türkiye için hep birlikte.